Evet.
Uçak uçak sürmek gibi bu.
<laughs>
Uçak kontrolleri de terstir ya. Sağa basıyor, sola gidiyor.
Hepiniz videoma hoş geldiniz Helldiver'lar. Ben s0ver, namı değer Egemen.
Bendeniz Overlord'la azdır abi ben yolum.
<laughs> Bugün sizlerle birlikte sarhoş challenge yapacağız. Evet. Yön okları ile Airbook'u değiştirdik. Artık e, ileri gitme tuşumuz S. <laughs> Geri gitme tuşumuz W. Sağa dönme tuşumuz A.
Sen şuna direkt kısaca reverse desene. Reverse işte. Reverse kontrol.
Ya öyle de yani reverse kontrolü de tam da değil. Şimdi bu ilk video olarak olacak. Bunu ilerleyen günlerde daha yüksek zorluklarda, daha farklı düşmanlara karşı ve de daha komplike şekilde yapacağız. Şu, şu, şu kadarını göstermem yeterli olur <laughs> olarak şey yapalım ve devam edelim. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün birazcık ağlayacağız. Ensar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Kötü gidiyor. <laughs>
<laughs> Sence bu oyun nasıl olacak? <laughs> Yürüyemiyorum, dur.
Ters.
Bir dahakine şeyleri de değiştireceğim. İşte ana silahı ikiye atacağım. Destek silahını bire atacağım. <laughs> Tabancayı üçe atacağım. <laughs> A- ağlatacağım bizi. Abi biz bu oyunu nasıl oynayacağız ya? Bu, bu fikir benim niye aklıma geldi ki? Bunu ben niye düşündüm?
Bence de bunu bir otur bir uzun uzadıya düşün böyle ya.
<laughs>
De ki ben malım. <laughs> Ben niye böyle bir şeyler yapıyorum? Akıllara şu sorular geliyor. Kralımız niye böyle? Ay.
Yapacak bir şey yok. Artık kalmadı bir şey. Gerçekten diyorum, bir şey kalmadı. Ben Helldivers'ta artık her şeyi yaptım. Gerçekten diyorum. Yüksek zorluklarda sa- sadece ana silahlarla oynama yaptım. Tabancalarla oynama yaptım. Gerçekten çeşit çeşit her şeyi denedim ama aklıma en son bu geldi. Artık şey yapacağım. Monitörü ters çevireceğim. Her şey ters olacak. Öyle oynamayı düşünüyorum.
Aa. <laughs> Monitör. Öyle yapma bak. Ne yap biliyor musun? Koltuğu geri çevir. Bilgisayara hiç bakma bile.
<laughs> Ses geliyor. Nereden geliyor lan diye öyle etrafa sıkacağım değil mi? Aa, yukarı gitmeye <laughs> çalıştım. Aşağıya doğru indim.
Evet, burada da değiş.
Heavy, northeast, on my position.
Şurada şöyle bir şey. Hayır, hayır, ona gitmek istemiyorum. Ona gitmek istemiyorum. Taret var.
Not today!
Hulk taramasına gittik.
Ee, hayır, hayır, hayır.
Reinforcing!
<laughs> Hayır. <laughs> Beynim algılayamıyordur.
Requesting advanced weaponry! Requesting tac pack!
Bir de şöyle bir parantez geçeyim arkadaşlar. Zorluk yedideyiz.
Calling down a sentry!
Eğer daha yüksek zorluk yaparsak ağlayacağımızı düşündüm. Onun için zorluk yedideyiz. Ben şunu almak istiyorum. Ensar şurada şu var, şurada şu var.
Never mind.
Bunu bekliyorum.
Found something!
Ama bu ne oğlum?
<laughs> Ne oldu?
Sistem basıyorum, sistem basmıyor, aktif etmiyor ya.
Reinforcing!
Ben geri gitmek istiyorum. Geri gideceğim, geri gideceğim, geri gideceğim. Beni ileri alma. Hayır, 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 hayır. Nasıl geri gidiyorum? Nasıl geri gideceğim? <laughs> Dur, dur.
Reverse kardeşim, reverse.
Abi. A- ağlayacağım. Ağlayacağım. Şunu vuralım.
Hmm. Aa, bir taret bana bakıyordu, bana niye bakıyor?
Hallettim. Hallettim, hallettim, hallettim. Huh. Hulk var orada.
üç.
Dur ben bunun üstüne nasıl çıkacağım?
Bana.
War Strider var.
Enemy elite, northwest, fifty meters.
Hulk var. İlk hangisini şey yapayım? Bu kadar düşünceye sıksaydım
Heavy, north, fifty meters.
hallederdim ya. Bir. War Strider'ı vurabilir misin?
Found something! Ah! Last reload!
Dur, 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 dur. Yanlış tuş. Yanlış tuş.
My life for Super Earth!
Dur, ileri gitmeyeceğim. İleri gitmeyeceğim. Tamam. Tamam, galiba öğrendim. Benim Steam'im bitti. Bana Steam gerekiyor.
Ya.
Thief burada.
Objective located, north.
Jammer burada.
Mark cancel that. Objective located, northeast.
Ben işaretledim zaten.
Objective located.
Ha okey, görmedim. My bad. Oyun çok karışık.
Rare sample acquired.
Jammer'lara en son ilerleyelim.
Sen Şş.
Aynen ben...
Albümün mu var?
Evet evet. Ondan Jammer'a en son ilerleyelim diyorum.
Git şu gunship'i hallet.
Throwing supply beacon.
Aa, resupply bile atamıyorum. Ya o zaman nasıl söyleyeyim, sende üç yüz seksen vardı değil mi? Okey. Ben direkt buraya içine gireyim, buraya hellbomb'u bırakıp çıkmaya çalışayım o zaman. Abi. Oyun inanılmaz karışık oldu ya.
Bırak. Öncelikle karışık olmasının sebebi el alışkanlıkların.
E yani.
Beynin şu an o şeyleri algılamaya çalışıyor, tersliği.
O, oğlum bu böyle değildi diyor şu an beyin.
Hellbomb armed! Clear the area!
Hellbomb'u bıraktım. Ve geliyorum.
Ah! My arm!
Ee, Steam falan varsa alabilirim.
Gel yanıma.
Gelmeye çalışıyorum.
Calling?
Ben sana ulaşabilirsem ilk önce dur bakayım.
Geldim. Geldim. Teşekkürler. Arkadan bir gelen biri görüyorum. Tamam.
Herhalde burası tamam, bir dakika.
Başım ağrıyor biliyor musun? Algılamaya çalışırken, bir şeyler yapmaya çalışırken.
En çok sağ sola beni zorluyor şu an, bir dakika.
Got a sample.
Ben ileri gitmeye çalışmak istemiyorum.
Maxim
Geri gitmek istiyorum. İleri götürüyor beni bu oyun.
Şimdi bu değil.
Tagging the mine.
Tamam, ben şeye doğru gittim. Gunship'e doğru gittim. Hellbomb'um geliyor ama ya bir şey olmaz.
Tech pack inbound.
Terminal de tersine dönmüş mü? Dur bir bakayım.
Hayır hayır dönmemiş.
Ha yok. Yani.
<laughs> Başım ağrıyor. Ben bu zorluk yedi oynarım kolay diye zorluk yediyi tercih ettim arkadaşlar da. Pek böyle olacak gibi durmuyor yani.
Cancel that.
Zorluk yedi de zor gibi duruyor. Yani alışma süreci yani. Bir alıştıralım kendimizi. Başımız bir tık daha ağrısın. Ağlaya ağlaya oynarız herhalde.
Sub-objective near your location.
Ona nasıl gitmedi acaba da sorgulamayacağım.
Objective critical stratagem available.
Dur ya, ben ileri gitmek istiyorum.
Main objective
Şey var mı?
Calling in a
nearby.
Mini nuke.
hellbomb.
Ensar.
Bende ne? Bende yok.
Mini... Hayır hayır.
Bot outpost destroyed.
Siege'de.
Yok.
Okey. High yield var mı?
I X var.
I got the terminal.
Okey. Dur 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 dur.
Hellbomb armed. Clear the area.
Bu yöne gitmek istiyorum. Bu yöne gitmek istiyorum. Bu yöne gitmek istiyorum ben.
Gitmek istediğim her yön çok karışık.
O.
Mission is progressing.
Ya bırak Allah'ı, neyine explosion ya.
Calling in reinforcements!
Daha bunun eğilme kalkmasını değiştirmeyi de yaparız.
Bot outpost destroyed.
Democracy has landed.
Koşmasını da yaparız. Daha ağlayacağız gibi duruyor ama neyse.
Calling down a sentry.
Dur dur dur. Lütfen ileri gidip durma artık. Eşyaların gelmiş, istiyorsan at. Ulan.
Buraya gidene kadar önüme bir şey çıkmayacak zaten bu şey.
Önüme bomba atıldığını gördüm. Ulan dedim Egemen.
For prosperity!
Bomba var, dikkatli ol. Geriye doğru git. İleri doğru gittim.
Main objective nearby.
Geriye doğru gitmeye çalıştım. Sadece ileriye doğru gittim. Aa. Ben yedim bot drop'u.
Doktora bir şey çıkmadı. Şimdi çık.
Rare sample acquired. Get some! Get some! Dropships!
Objective critical stratagem available.
Buraya kadar iyi geldim. Temizleyerek geldim. Keşke her bombu şey yapsaydım yani.
Objective critical stratagem no longer available.
Çağırsaydım da öyle şey yapsaydım da. Ya sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Bot asset destroyed.
Mayınların dibindeyim. Dur. Dur sakın. Sakın. Oyun sakın. Zaten üç I Q'm var. İkisini döndürmeye harcadım.
Prosperity!
Dur. <laughs> Kaçmaya çalışıyorum. Kaçamıyorum.
How'd you like the taste of freedom?
Coming in hot.
Calling in a Hellbomb!
Horse Rider ölmedin mi? Ciddi olamazsın. Tamam öldü, güzel.
Found something!
Ben birazdan ağlayacağım.
Hellbomb armed! Clear the area!
Ciddiyeli söylüyorum, başım ağrımaya başladı.
Requesting tac pack.
Bot asset destroyed.
Bu içeri girerken halledeyim bari. Buradan birini vurdum.
Bot fabricator, west, two hundred meters.
Şu senin hemen yanındakinin iki tane fabricator'ını kırdım, aklında bulunsun.
Tagging map, west, two hundred meters.
Şimdi cannon turret varmış. Yeni gördüm ya. Dur dur.
Arkamda varmış.
Dropping a pin, southwest, two hundred meters.
Başım ağrıyor. <laughs> Az önce şeyden kaçmak için, cannon turret'tan kaçmak için yaklaşık bütün beynimi harcadım.
Main objective near your position.
Ciddi söylüyorum.
Sending in an eagle.
Hiçbir şey kalmadı içeride bildiğin.
Eat Liberty.
Bug diver olmaz.
<laughs>
Eagle one rearming. Be back shortly.
Ben bu challenge'ı böceklerde yaparsam ne olur diyeceğim de yap-, yapmayayım, boş ver. Du-, durdum düşündüm, he-, herhalde ağlarım.
Objective critical stratagem available.
Yine bot drop'u ben yedim.
Dropping item. Rare sample acquired.
Automaton outpost destroyed.
Dropships!
Objective critical stratagem no longer available.
Liberty emerges victorious yet again.
Requesting sentry.
Oo, Factory Strider spamlandı önümde diyecektim ki gerek bile kalmadı Factory Strider spamlanma işine.
Extract when ready. Reinforcing!
Hayır. Sağında Factory Strider var, aklında bulunsun. Resupply atsana kendine. Hiç gerek yok
Request approved. Deploying reinforcements.
böyle işlerle uğraşmana.
Bir dakika lan, zaten yanımda var.
Reporting to the front.
Okey.
Calling down a support weapon. Dropping a pin, north, two hundred meters.
Şuraya gittikten sonra kaç yan görev yapmışız? Bir yan görev yapmışız, iki yan görev yapmışız, üç yan görev yapmışız. Burada kaç tane oluyor hiç biliyor musun?
dört dört tane.
O zaman
Heavy, northeast, close.
üç tane neutralize var. üç tane görev var yani.
okey.
Clear'la.
Şöyle bir şey var.
Heavy, northeast, close.
Beynim az çok ça- yetmeye başladı. Hani biraz zahmetli falan oldu ama.
Tagging map, north, two hundred meters.
Eşek dog dog, dog nereye atacağız diyor.
Liberty returns locked and loaded.
İki tane Warstrider'ın arasına benim dog, dog'un işte gerçek bir köpek ya.
Ben burayı galiba halledeceğim. Sen ekstraksiyona doğru git istersen. Görüyorum bu sonuncuyu. Görüyordum ama misledim. Nasıl mislediğimi nasıl yani sorma.
Extraction is available. Outpost destroyed.
Dropping a pin. South. Far.
Tamam.
Arkana bakarak gittiğinde oyun sana biraz doğru geliyor biliyor musun? Geriye gidiyorsun ama biraz doğru geliyor sana.
<laughs>
Sanki olması gerektiği gibi miş gibi hissettiriyor.
Ben galiba öldüm. Burası çok fenasal olmuş.
Requesting air support!
Delivering payload.
Dropping a pin, northwest, three hundred meters.
Tek bir sistemim kaldı.
Hangi fabrikatörü bırakmışsın burada?
Ben bir daha yedim. <sighs>
Dropships!
Baktım da göremedim. Görsem vurayım buradan diyecektim de. Yüksek ihtimalle diğer tarafta falan bıraktım.
Ben bunu
Gördün mü sen?
gördüm.
Okey.
My life for Super Earth!
Tamamdır.
Clear.
Abi bu on beş dakika bana böyle kırk dakika gibi geldi. Çok ciddi söylüyorum. Sanki böyle bana bu oyunu hiçbir şeysiz okuma yazma bilmeden oyunu oynatıyormuş gibi hissettirdi bana bu oyun.
İçerisi çok dolu. Bir beş yüz sallayacağım.
Kanka
You may proceed to extraction when ready.
Sending in an eagle.
Efendim.
Delivering payload.
kontrolleri tersine çevirdim diye mi bilmiyorum ama C T R L'e bastığın, bastığın zaman normalde durmam gerekiyordu benim. Şu an durmama gerek yok, şey yapabiliyorum ama yürüme eğer bas şey yaparsam, kodlamaya başlarsam bu sefer duruyor.
Eagle one returning to destroyer for resupply.
Değişik.
New mag.
Ben V A S D'yi kullanıyorum ya şey yapmak için.
Belki de değiştirdin diyedir.
Yanımda kocaman bir fabrikatör varmış, hemen al hallettim.
Gelen bir ordu var. Ben şöyle.
Nerede?
Calling down a sentry.
Ben hiçbir şey demiyorum ya.
Throwing supply beacon.
Oğlum.
Deploying equipment
Ya.
Tekte geri geldi.
package.
Ya sen şuna bak. Resupply nereye gitti? Ya kafayı yersin ya.
Calling in extraction.
Gerçekten kafayı yersin.
Extraction request confirmed. Shuttle inbound.
E.
Sentry'ler asıl vurması gerekene vurmuyor ya, ben ona ayar alıyorum ya. Gidiyorlar önce küçükleri alıyorum.
E ben bunları nasıl alacağım? Ah.
New mag.
Kır bari de aşağı gelsin.
Dur. Ya düştüm. Düştüm. <laughs> Tamam. Tamam.
Atma. Atma.
Dur şöyle şöyle gelmem lazım. Tamam.
E T A T minus one minute thirty seconds.
Aşağıya doğru düşüttürdüm. Explosive attım arkaya. Kafamız umarım düşmez.
Abi Epoch güzel ya.
Eagle back from the nest.
Kalabalık kontrolü güzel yani. Ne yapıyorsunuz lan?
E T A T minus one minute.
Ben bu oyun yani bana bu kadar artık kolay geldiğinden dolayı buna da alışırsam yapmayı düşündüğüm şey oyunun çözünürlüğünü dört yüz seksen p'ye alacağım. Kontrolleri tersine çevireceğim. Bu benim yönoklarından oyun oynama şeyini yeniden kapatacağım. Bakalım. Ben hala robotlarda zorluk onda sorunsuz bir şey yaparsam anlayacağız ki bu oyun artık robotlarda bana kolay geliyor.
Throwing grenade.
E T A T minus thirty seconds.
Bunun gibi şey fikirleriniz var ise, challenge fikirleriniz var ise yorumlara yazmayı unutmayın. Benim can çekişmemi isteyen çok fazla insan var.
E T A T minus twenty seconds.
O çok vuruyor biliyor musun?
Çok vuruyor biliyorum. <laughs>
Ben şu an mesela yüz yirmi beş zırh kullanıyorum. Bacağıma sıksana bir.
E T A T minus ten seconds. Clear landing zone.
Abi ya yüz yirmi beş zırhta canımın yüzde seksenini alabiliyor.
Gelenler var.
Pelican one approaching pickup. Requesting air support.
Ama okey.
Eat liberty.
Canavar ya.
Attack inbound.
Gerçekten canavar.
Requesting sentry.
Robotlarda niye böyle güzel bir şey var? Ben de istiyorum.
Say hello to democracy.
Şu an zaten robot böceklere inanılmaz inanılmaz şeyler gelip durdu.
Dropping items. Pelican one preparing to depart.
Kanka, kanka aşağı düştüm.
Shuttle launch in twenty seconds.
Reinforcement budget depleted.
Gerizekalı. Gerizekalı. Yok sen zorluk onu aklından çıkar.
Launch countdown complete. We have to leave now. Extraction complete. Pelican one beginning ascent.
Niye shuttle çıkmadı bilmiyorum. Normalde bindiğimiz zaman süre bittiği anda şey yapıyordu, çıkıyordu ama.
Democracy prevails once more.
Sen zorluk onu unut. <laughs> Sen bu salaklıkla.
Hemen W A S D'yi karıştırıyorum, dur ya.
Demişler üç görev var diye.
Her zaman bunda bir tane eksik oluyor herhalde.
Oğlum o kadar bot oynuyorsun, bilmiyor musun cidden bunu ya?
Ben bu görevi yapmayı pek sevmediğim için. Oğlum çok kolay geliyor bana işin doğrusu bu. Hellbomb atıp çıkıyordum ben hep. Diğer
Zorluk onda da beş, beş varken dört var.
bu görevi hiç oynamadım. Onu biliyorum.
Oynamadım değil mi? Oynuyorsun, sadece dikkat etmiyorsun.
Onu söyledim bana ya. yüz kırk sekiz seviye oldum. Yes. yüz elli seviye olunca yeni artık şeyler başlayacak. Yarına çok inanılmaz bir video fikrim var arkadaşlar. Ama bu tamamıyla sürpriz olacak. Deli dehşet bir video gel gelecek diye umuyorum, düşünüyorum. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir oyun? Bu nasıl bir... Ben bunu bir daha yapmasam mı ya? Diyeceğim de artık başladık. Ağlaya ağlaya oynayacağız herhalde. Yapacak bir şey yok. Bugünlük benlik bu kadar olsun. Bizlik bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ya da canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.